1 numaralı Zambur Aga. Zambur Aga, son 6 koşusundaki tutarlı performansı ile dikkat çekiyor. İlk iki derecesi bu yarışta büyük şansının olduğunu gösteriyor. 2 numaralı Excellence. Excellence, yarıştaki diğer atlarla kıyaslandığında daha az yük altında yarışacak. Son yarışındaki birinciliği, onu bu yarışta da kazanma adayı yapıyor. 3 numaralı Atomic Cat. Atomic Cat'in son 6 derecesi karışık olsa da, özellikle en son birinciliği ile formda olduğunu gösteriyor. İyi bir performans sergileyebilir. 5 numaralı Stronger Together. Stronger Together, son yarışlarındaki yüksek kiloya rağmen kötü derecelerle gelmiş olsa da, koşu içinde beklenmedik bir çıkış yapabilir. 6 numaralı Tormor. Tormor, son 6 koşusundaki dereceleri ile dikkat çekmiyor ama jokey'in iyi bir performans sergilemesi durumunda sürpriz bir sonuç alabilir. 3 numaralı Adanalı Kız. Adanalı Kız, son yarışlarında üst üste başarılı dereceler elde etti. Hızlı bir başlangıç yaparak öne çıkma potansiyeline sahip ve bu koşuda da iyi bir performans sergileyebilir. 2 numaralı Good Falls. Good Falls, geçmişte aldığı derecelerle dikkat çekiyor. Jokey'inin deneyimi sayesinde stratejik bir koşu çıkarması bekleniyor. Hızlı ve dayanıklı bir yarış performansı sergileyebilir. 4 numaralı Clifford. Clifford, son zamanlarda gösterdiği form ile öne çıkıyor. İlk yarışında elde ettiği sonuçlarla kendini kanıtladı. Bu koşuda bakalım ne kadar ilerleme kaydedebilecek. 1 numaralı Stargate. Stargate, iyi bir handikap puanına sahip ve jokey Müslüm Çelik ile birlikte iyi bir performans sergileyebilir. Dikkate değer bir yarış çıkarması muhtemel. 6 numaralı Philadelphia. Philadelphia, son 6 derecesinde istikrarlı sonuçlar aldı. Orta mesafede iyi bir başlangıç yaparak başarı elde etmesi bekleniyor. Onu göz ardı etmeyin. 1 numaralı Çolpan Işığı. Çolpan Işığı, son 6 koşusunda gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Güçlü bir jokey ile birlikte iyi bir sonuç alabilir. 4 numaralı Dağ Yolu. Dağ Yolu, son derece deneyimli bir at ve elindeki handikapı ile tehlikeli bir rakip olmayı sürdürüyor. 8 numaralı Su Benyana. Su Benyana, daha önceki yarışlarında ibreyi yukarı gösterdi. Yüksek kilosuna rağmen iyi bir sonuç çıkarabilir. 3 numaralı Bertafsil. Bertafsil, son koşularında tutarlı bir performans sergilemiş. Koşu mesafesi ve pist durumuna uyum sağlayabilir. 5 numaralı Şeyh Murat. Şeyh Murat son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. İlk 3 sıralama için en güçlü atlardan biri olabilir. 2 numaralı John Baleyjorn. John Baleyjorn, son 6 yarışında istikrarlı bir şekilde üst sıralarda yer alıyor. Bu yarışta da şansını artırabilir. 7 numaralı Sarptay. Sarptay, son performansı ve jokeyinin tecrübesi ile öne çıkıyor. Yarışın sürpriz ismi olabilir. 1 numaralı Blende Rende. Blende Rende, yüksek handikapıyla dikkat çekiyor. Önceki yarışlardaki iyi dereceleri ile potansiyel bir kazanan.
1 numaralı Taşkent. Taşkent son 6 koşusunda sürekli iyi dereceler elde etti. Hızlı start alabilme yeteneği ile yarışın içinde yer alacak gibi görünüyor. 6 numaralı Katı Zamanı. Katı Zamanı son koşularında mükemmel performans gösterdi. Üst düzey handikapı ve istikrarlı dereceleri ile bu yarışta dikkat çekiyor. 5 numaralı Güçlü Prens. Güçlü Prens son koşularında daima podyumda yer buldu. Dengeli kiloya sahip olması ve antrenörünün deneyimi bu koşuda avantaj sağlamasına yardımcı olabilir. 2 numaralı Bay Tosunoğlu. Bay Tosunoğlu'nun son dönem formu oldukça değişken. Ancak, geçmişte gösterdiği performanslara baktığımızda, liderlik için mücadele edebilir. 1 numaralı Ebrar Hatun. Ebrar Hatun, son 6 derecesinde 5. ve 3. gibi başarılı sonuçlarla dikkat çekiyor. Güçlü baba genetiği ve deneyimli jokeyi ile dikkatli bir yarış çıkartabilir. 3 numaralı Siyah Fırtına. Son yarışlarda istikrarlı bir performans sergileyen Siyah Fırtına, zorlu rakipleri karşısında öne çıkmak için hazır görünüyor. Hızlı start alabilirse avantaj sağlayabilir. 5 numaralı Acı Biber. Acı Biber, son yarışında düşük bir derece almasına rağmen bu turda daha iyi bir performans sergileyebilir. Antrenörü ile birlikte geliştirdikleri taktikler işe yarayabilir. 6 numaralı Dalgalar. Dalgalar, son 3 yarışında ortalama bir performans gösterdi. Ancak jokeyinin tecrübesi ile yarışı iyi bir yerde tamamlayabilir. 2 numaralı Nazdar Kızı. Nazdar Kızı, son derecelerine baktığında yarışta beklenenin altında kalmış gibi görünüyor. Ancak pistin kum olması onun için bir avantaj olabilir. 1 numaralı Kırkçeri. Kırkçeri, son 6 yarışındaki istikrarlı performansıyla dikkat çekiyor. Usta jokeyi ile birlikte güzel bir sürpriz yapabilir. 3 numaralı Alacaatlı. Alacaatlı, son koşusunda gösterdiği formu ile öne çıkıyor. Koşu mesafesi ona uygun görünüyor. 4 numaralı Sungur Alp. Sungur Alp, genç yaşına rağmen güçlü bir performansa sahip. Yarış tecrübesiyle sürpriz yapabilir. 5 numaralı Green Mill. Green Mill, son 6 koşusunda çeşitli dereceler almış olsa da, bu yarışta iyi bir performans bekleniyor. 10 numaralı Sarper. Sarper, son 6 yarışı itibarıyla dikkat çekici bir grafik sergilemekte. Bugün iyi bir sonuç alabilir.